Şu an Maksutolu Yaylası'ndan ekmek aldım. 3 kilometre mesafede olan yaylamıza tekrar yürüyerek geri gidiyorum. Şu an doğa, orman, güzelim Toroslar. Şu an yürüyüşe devam ediyorum. Bu arada yolumuz muntazam. Yolumuzda dağların zirvesine geçiyor. Şurası kışın kar eridiğinde selin geldiği bölgeler. Ve şu an tekrar yolumuza devam ediyorum. Yaylamız yaklaşık dağın zirvesinde ve ben de Maksutolu Yaylası'ndan yaylamıza doğru, zirveye doğru tırmanıyorum. İşte böyle. Devam ediyoruz. İki tane genç ekmek almadan geliyor. Şöyle manzaramız. <clears throat> Bu minikler beni geçti yolda. İşte muhteşem Köşürge manzarası. Abi kız kardeş Maksutoğlu'ndan geliyorlar. Biz yürümeye devam ediyoruz dağın zirvesine doğru. Kamerayı çekmesem sizden önce gelirdim, haberin olsun. Ben kaç defa durdum. Yeni fidanları dikildi. Tohum atıldı. Orman yükseliyor. Biz çocukluğumdan beri anneannemin yanında bu yaylada büyüdüm.
Sağlı sollu orman. Zirveye doğru çıkıyoruz. Şu an Çukurova'nın aşağıda Çukurova'nın üzerine bulutlar inmiş durumda. Mezdağ gamalak ağaçları. İşte yolumuza devam ediyoruz. Hala yürümekteyim. Şu önümüzdeki büyük mezda ağacı. Bunun hozarlaklarının üzerindeki sakızlar döküldüğünde toplanır, bir yıl bekletilir. Mezda sakızı olarak. Şu an hala tırmanıştayım. Ve yürüyoruz. Gençleri geçtim. Gençler yoruldu, nefes nefese kaldı. Gaza geldi, beni geçiyor. <coughs> Öbür miniş de geçti beni. <coughs> Yolda bizi inekler bekliyor. İnekler karşılama yapıyor. Hala tırmanıştayız. Dağın zirvesi. Şu an dağın zirvesindeyim. Bunlar yaylamızın ünlü inekleri. Minişler senden önce gideceğiz diye koşuyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu yürüyüşümüze son veriyoruz. Toroslardan, yaylalardan selamlar.